Şimdi ağır siklet vücut geliştirme şampiyonu komutanım karşımızda duruyor. İlk önce yapacağımız hareketlerimiz yetmiş kiloyla güzel bir kas arkadan al komutanım. Ah. Nasıl komutanım?
Güzel güzel.
Evet komutanım. Bu kanat kası. Şimdi arka kanat kaslarımızı geliştireceğiz. Ah. Nasıl komutanım? Evet. Sırada ikinci lüksümüz ise full time kanat kası. Çekiyoruz mu komutanım? Burada ise seksen kiloluk bir pencimiz var. Arkadan da al komutanım. Hareketler belli oluyor mu komutanım?
Bitti.
Bitmedi ki, var elimde.
İki dakika bitti.
Şimdi sıradaki pencimiz üst göğüs, rampes. Burada ise kırk kilo buluyoruz komutanım. Evet komutanım, sırada şunu alalım.
Tamam tamam, daha sırayı geçme.